İyi günler, kıymetli veliler, sevgili öğrenciler. Ben Hüseyin Kurt, Elektrik Elektronik Alan Şefiyim. Elektrik elektronik alanı, konut ve iş yerlerinin tesisatlarını, endüstriyel makinelerin kontrol ve kumanda sistemlerini, elektronik kartların tasarım ve üretimini, görüntü, ses, güvenlik, haberleşme sistemlerinin bakım, onarım ve tasarımının yapıldığı alandır. Elektrik elektronik alanı olarak okulumuzda 3 adet dalımız mevcuttur. Elektrik tesisatları ve dağıtımı, elektronik ve haberleşme, endüstriyel bakım onarım. Alan programının toplam eğitim süresi 4 öğretim yılı olarak planlanmıştır. Öğrenciler 9. sınıftan itibaren görecekleri meslek dersleri ile ilgili bilgi, beceriler kazanmaya başlamaktadırlar. Anadolu Teknik programımızda ise son sınıfta meslek dersi bulunmamaktadır. 12. sınıflarda Anadolu Meslek Programı'nda okuyan öğrencilerimiz haftada 3 gün 24 saat olacak şekilde özel ve devlet kurumlarına yönlendirilerek işletmelerde beceri eğitimi yapmaktadırlar. Bu öğrencilerimiz aylık asgari ücretin 3'te 1 oranında maaş da almaktadırlar. Anadolu Teknik Programı'nda ise 10. sınıftan itibaren 40 iş günlük yaz stajlarını yine aynı kazanımları elde etmek için yaparlar. Alanımızdan mezun olmuş olan bir öğrenci eğitim almış olduğu dala göre zayıf ve kuvvetli elektrik tesisatlarını yapmayı, elektrik elektronik devre hesaplamaları ve temel elektrik devre kanunlarını, bilgisayarlı simülasyon yazılımlarında elektronik devre çizimlerini, simülasyonlarını yapmayı ve baskı devrelerini çizmeyi öğrenir. Elektrik tesisatı kuvvet ve kumanda panolarını hazırlamayı öğrenir. Elektrik tesisatı projelerini hazırlar. Mikro denetleyici kullanma ve kodlamayı öğrenir. Görüntü cihazlarının kurulumunu, bakımlarını ve onarımlarını yapar. Haberleşme tesisatı devrelerini kurar. Elektrik makineleri, kumanda devreleri, hidrolik ve pnömatik devrelerini kurmayı öğrenir. PLC programlama ve otomasyon uygulamalarını yapmayı görür. Elektrik elektronik alanı olarak Milli Eğitim Bakanlığı robot yarışmalarına, farklı kategorilerde Teknofest yarışmalarına, TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'na katılım sağlanarak öğrencilerin bilgi ve becerilerini üst seviyelere çıkarmaları sağlanmaktadır. Döner sermaye faaliyetleri kapsamında öğrencilerimizin de katıldığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda kurduğu beceri atölyelerinin elektrik tesisatlarının yapımı, resmi binaların kompansasyon panolarının bakımı ve elektrik motorlarının sarılması konularında çalışmalar yürütülmektedir. Alanımız iki binadan oluşmaktadır. Elektrik ağırlıklı dersler tarihi 1927 yapımı binada görülür. Bu binada bilgisayar laboratuvarı, otomasyon PLC atölyesi, temel tesisat atölyesi, yapı elektrik atölyesi, pano atölyesi, Ar-Ge ve üretim atölyesi, zayıf akım atölyesi, kumanda atölyesi ve ölçme laboratuvarı bulunur.
Elektronik ağırlıklı binamız BAKKA projesiyle yenilenmiş ve Endüstriyel Elektronik Atölyesi, Endüstriyel Robotik Atölyesi ve Mekatronik Atölyeleri kurulmuştur. Sosyal ve endüstriyel hayatta elektrik elektroniğin girmediği alan kalmamıştır. Teknolojik her gelişme alanımızı doğrudan ilgilendirmektedir. Her türlü sanayi tesisinde elektrik elektronikle ilgili ya hizmet alımı ya da çalışan bulundurulmaktadır. Bu doğrultuda alanımız tercih edilen bir bölümdür. Alanımızda hem Anadolu Teknik Programı hem de Anadolu Meslek Programı'nda eğitim verilmektedir. Anadolu Teknik Programı'na liseye geçiş sınavı ile giriş yapılmaktadır. Anadolu Meslek Programı'na ortaokul diploma notu ile sıralama yapılarak öğrenci alınmaktadır. Elektrik elektroniğe karşı ilgili ve meraklı, tasarım ve görsel yeteneği gelişmiş, araştırmacı, dikkatli ve sabırlı, yeniliklere açık ve kendini yenileyebilen, matematik ve fizik derslerine ilgi duyan, ekip içinde çalışabilen öğrenciler alanımızda daha başarılı olmaktadır. Bu bölümden mezun olan öğrenciler teknoloji fakültelerinin elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği gibi bölümlerine meslek liseleri için ayrılmış kontenjandan yararlanarak akademik eğitimine devam edebilirler. Aynı zamanda alanımızın devamı niteliğinde olan 2 yıllık meslek yüksek okullarına da yerleşebilirler.